Başlayabiliriz, evet.
Toprağıma çarpma, babam karışık soracak.
Tamam. Hazır mısın? Tamam.
Gelsin sorular.
Geliyor. Ee, üç kere altı. Tamam, şimdi değiştirdim. üç kere altı.
on sekiz.
Tamam, aferin.
Şimdi dört kere artı.
dört kere altı.
yirmi dört tabii.
Aferin. altı kere altı.
Tabii otuz altı.
Aferin. beş kere dört.
yirmi.
Aferin. altı kere beş.
otuz.
Evet, aferin.
Beşli beşli hesapladım, sonra öyle yap.
Aferin sana. Çözüm yöntemi buldun yani.
Hı hı.
Ondan sonra hmm, soru geliyor. Şimdi toplama soruyorum ama. otuz dört artı on bir eşittir.
kırk beş ya.
Aferin. kırk beş artı on iki eşittir.
Baba bir şey söyleyeceğim. Bak.
Söyle oğlum.
Mesela onu yaptım, onun üstüne bir şey koyma yani.
Anladım.
Mantıksız oluyor.
Belki tamam. Senin dediğin gibi yapacağım. Anladım. Sen kırk beş artı on ikiyi cevapla, sonra başka yöntemle yapacağım.
Daha, daha videonun başında dememiş miydim?
Tamam oğlum. Şimdi ne yapayım? Başka soruya mı geçeyim? Yoksa sorular.
Bak. Ben ne demiştim? Unutmuş galiba bu. kırk beş artı on iki eşittir. Şöyle yaparım. kırk beş on da
Evet.
elli beş.
Evet.
iki koy elli yedi. Cevap o zaman elli yedi.
Aferin, harikasın. otuz dört artı on üç eşittir. Bunu nasıl yapacaksın? Tekrar bunun da yöntemini anlatır mısın? otuz dört artı on üç.
Çok basit. kırk yedi. Doğru mu?
Doğru. Nasıl yaptın peki?
otuz dört artı on üç mü dedim?
Evet, doğru.
dört ile üçü topla yedi. E otuz artı on kırk. yedi artı kırk eşittir kırk yedi.
Aferin oğlum sana. Şimdi peki aynı soruyu İngilizce anlatır mısın bana? otuz dört artı on üçü İngilizce bana anlatır mısın lütfen?
thirty four plus thirty on üç dedim ya.
Tamam. Equals.
Equals forty seven.
Aferin sana.
Hey baba.
Efendim oğlum.
Bak.
Güzel mi soruydu yoksa değiştireyim mi? Bu tarz sorular gelsin mi? Hem Türkçe hem İngilizce. Soru mu olur?
Bak yalnız sıra sıra yaparım. İlk önce sen bana sor, sor, sonra ben sana.
Ama sen bana İngilizce sorma. Çünkü ben İngilizce bilmiyorum.
İngilizce sormayacağım zaten.
Olur, kabul ediyorum. Kabul ediyorum, tamam. Ondan sonra yeni bir soruya hazır mısın? Tamam, geliyor soru. kırk sekiz artı dokuz eşittir.
Baba bu da az önceki. Bak kırk yedi üstüne. Bak.
Nereye bakıyorsun? Hesap mı yapıyorsun?
Hı hı.
Anladım.
Kaçla kaçı toplayacak?
kırk sekiz artı dokuz.
elli yedi tabii.
Aferin.
Aynı sonuç o zaman. Bak az önce kırk yedi oldu.
Evet.
on koy.
elli yedi.
Al elli yedi. O zaman cevap elli yedi.
Aferin sana. Peki aynı soruyu senden rica etsem İngilizce anlatır mısın bana? kırk sekiz artı dokuz eşittir. Bunu bana İngilizce anlatır mısın?
forty eight plus Nine equals fifty seven.
Aferin. Şimdi çarpma soracağım. Hazır mısın?
Baba hazırım da sen İngilizce mi biliyorsun?
Ben azıcık senden öğrendiklerimle sana söylüyorum. Yoksa ben İngilizce bilmiyorum. Sadece senden öğreniyorum ya bazen. Bazen senden öğrendiklerim bazen aklımda kalıyor ondan.
Baba.
Efendim oğlum. Tam soru söyle bir tane.
Yalnız bak hem İngilizce soracağım sonra Türkçesini.
Sen bana Türkçe sor. İngilizce sorarsan ben cevap veremem.
Tamam da bir hesabın yani sana öğreteceğim.
Anladım. O zaman öğret. Tamam peki. Gelsin soru hadi, bekliyorum.
forty times four equals one hundred sixty. Yani dedim ki kırk çarpı dört eşittir yüz altmış dedim.
Aferin. Şimdi kendi kendine sordun ve İngilizce cevap mı verdin?
Hı?
Aferin. Güzel bir düşünce. Ama sen bana Türkçe sor. Ben cevap vereyim. Aynısını sen de İngilizce söyle. Ne dersin?
Baba yalnız süren doldu. O yüzden şimdi ben şöyle,
Tamam sor, bekliyorum.
şöyle kontrol edeyim.
Bende kalacak ama ya. Ben sen konuş, ben seni çekiyorum.
Tamam da o zaman seni göremezler.
Ama olsun, seni görsünler. Bu senin kanalın.
Biraz da seni görsünler.
Olsun, başka zaman görürler o zaman. Şimdi sen söyle. Ben sorabilirim istersen sana. Sonra sonra. Tamam olabilir, sonra yaparız. Sen geç, şimdi bir soru daha sorayım sana. Sonra bu videoyu sonlandıralım. Ne dersin? Sana bir şey daha soruyorum. Şimdi bin, bin yüz kırk altı İngilizce nedir?
One thousand. Baba ilk önce ne?
bin yüz kırk altı.
Bak eşit söyle ki ben
Tamam. bin
one thousand
yüz
one hundred
kırk altı.
forty six.
Bir daha söyle hızlı bir şekilde.
One, one thousand one hundred forty six.
bin yüz kırk altı yani, öyle mi? Aferin. dokuz yüz beş. dokuz yüz beş. Bunu söyle İngilizce.
Nine hundred five.
Aferin.